Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcenden yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yepyeni karelerini sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Fahriye Evcenden çok güzel kareler. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.